Uyuyor ama.
Kim gelmiş?
Aa, kız.
Kim gelmiş?
Kız ayıcık. Anam buraya şey yapıyor.
Pekmez de arkada seviniyor. Şeyi ben anlayamamıştım. Yani Pekmez mesela sen severken ya da ben severken ya da başkası severken Öykü'ye o kişiye saldırıyor ya. Hani acaba Öykü'yü mü kıskanıyor, bizi mi kıskanıyor diye düşünüyordum. Ama aslında Öykü'yü kıskanıyor yani. Öykü'ye zarar vereceğiz diye yapıyor. Geldim. Ağladın mı?
Ağlayacak mı?
Yok.
Uyuyor ki.
Görünmüyor.
Sen ne güzel kokuyorsun. Isırdı annesi.
Biz de evde otururken sonradan bir anda işimiz çıktı ve anneme sürpriz yapalım dedik.
Anne.
Annemin geleceğimizden haberi olmadığı için bayağı şaşırdı ve şu an Öykü'yü seviyor.
Çıkmadı. Ay.
Bir 15-20 dakika kadar burada duracağız. O yüzden şimdi annem kahve yapıyor. Kahve içeceğiz. Ondan sonra Cengiz gelip beni alacak. Günaydın. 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 Günaydın Öykü. Bu surat ifadesi neden? Neden bu surat ifadesi? Ne yapmaya çalışıyorsun? Kaka mı yapacaksın? Bu bakışlar ne? Sabah sporu. Günaydın. Sabah uyandık ve karnı doyurduktan sonra çok şükür ki uyudu. Ben de şimdi kahvaltımı hazırlıyorum. Şimdi yumurtanın yanında peynir yiyeceğim ve helva. Onun dışında ekmek yemek istemiyorum. Bir tane de salatalık yiyeceğim. Öyküyle ilgilenirken yumurtaları da ocakta unutmuşum. O yüzden bayağı fazla haşlanmış. Aslında bu şekilde pek sevmiyorum. Hamileyken sürekli tam olarak pişmiş yumurtaları yiyordum. Aslında normalde kayısı kıvamı severim ama bu bayağı bir pişti gerçekten. Salatalıklarını da yanına doğruyorum ama umarım yumurtanın sıcaklığıyla <laughs> değişik bir hal almazlar. Eşime her seferinde ne kadar da küçük salatalık al desem de gidip en büyüklerini seçiyor. Tek başıma yani resmen bir tabak salatalık yiyorum şu anda. Her zaman küçük salatalıklar zaten daha lezzetli olur.
Şimdi helvamı da koydum. Helvayı da koyduktan sonra kahvaltı tabağı bu şekilde. Şu an içinde sadece salatalık, peynir, helva ve 2 tane haşlanmış yumurta var. Bence gayet doyurucu ve sağlıklı. Tabak hazır olduğuna göre ben de bir su kaynatıyorum. Yanında da kahve yapacağım şimdi. Yanına kahve yapmak yerine Doğuş'un bu anne çayını almıştım. Bunu denemek istiyorum. Yani en mantıklısı kahvaltıda içmek olur sanırım. Bunu nereden açabilirim? Bu şekilde görünüyor. İçerisinde bir sürü şey var. Bakalım tadı nasıl. Ağır bir kokusu var diyebilirim ama ben genel olarak zaten bitki çaylarını pek sevmiyorum. Ama işe yararsa içmeye devam ederim. Birkaç gün deneyeceğim. İşe yaramazsa da içmeyi bırakırım. Sen çeşme yaptın. Çeşme yaptın kuzum sen. Hadi gel gidelim. Gel üstümüzü değiştirelim, cicilerimizi giyelim, tamam mı? Öykünün bizden daha fazla kıyafet kirletmesi gerçekten. Askılık asla boş durmuyor. Burada birkaç tane büyük olan tulumları var aslında. Şurada birkaç tanesi oluyor ama onun dışında burayı şu an tamamen boş şeyler için kullanıyorum gardırobu. Bezler falan var burada. Yalnız inanılmaz dağınık bir halde <laughs> şu an burası. Sana uygun bir kıyafet şu an bulamadım. Muhtemelen üzerine kirletmemişsindir. O yüzden bunları tekrar giyebiliriz. Gel bakalım. Kucu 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 kucu. Kucu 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 kucu. Pekmez. Gel. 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 Koş. Getir oyuncağını. Getir oyuncağını. Getir oyuncağını. Gel. Getir. Getir. Getir oyuncağını. Getir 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 getir. Öykü şu an resmen bir an önce altımı değiştir kurtulayım diyor. Bıktım diyor, bıktım bıktım. Bıktım, değiştir altımı. Değiştir, rahat edeyim. Değil mi? Ya sen çok mu şeker oldun? Noel Baba. Yılbaşı ağacı. Suratsız. Suratsız. Çok güzel oldu suratsız.
Filmde öyle duygusal bölümü ya.
Evet.
Ay, uyku bastırdı kız, mayıştım bildiğin yani.
Kahvelerimizi yaparken videoya başlatmıştım ama sonrasında Öykü aldığı için gitmek zorunda kaldım. Burada da bütün tavuk pişiyor şu an. Şimdi annemle kahve içeceğiz.
Agu. Agu. Hadi bir gülücük at. Gülücük at, gülücük, gülücük. Oy. Oy.
Birini bulabilmek en önemlisi. İşte biz bir adım attık. Bu çocukları birbirine yoldaş yaptık.
Biraz oyuncu ya.
Şimdi ilk ayaklarına değen
Oyuncu.
أن تطئوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم.
taş.
Günaydın. Neredeyse 2 gündür asla video çekemedim. Çünkü asla fırsatım olmamıştı. Dün değil önceki gün araba almaya gitmiştik ama aldığımız araba ekspertize sıkıntılı çıktığı için ondan vazgeçtik. Dün de arkadaşımın gelin mevlütü vardı. Dün de oraya katılmıştım. Bayağı koşturmalı geçtiği için hiçbir şekilde kamerayı elime alıp video çekemedim. Bugün de aslında doğum günüm ama kendimi hiç doğum günüm gibi hissetmiyorum. Sanırım bebekten sonra herkes böyle oluyordur herhalde. Şimdi Öyküyü zar zor uyuttum ve kendime mısır gevreği yapıyorum. Aynı zamanda robot süpürgeyi çalıştırdım. Bu da süpürdükten sonra yerleri sileceğim. Mısır gevreğim de burada. O yüzden yerdeki her şeyi kaldırdım şu anda. Öykü o kadar zor bir çocuk ki anlatamam. Dün mevlütten sonra eşimin yengesine uğradık ve orada neredeyse saatlerce ağladı. En son Öykü kucağıma alıp evden artık çıkmak zorunda kaldık ve anca arabada sakinleşti. Eve geldikten sonra da banyo yaptırdım ve hala ağlamaya devam ediyordu. Zar zor uyudu gerçekten. Dün akşam Öyküyü uyuttuktan sonra bayağı bir temizlik yaptım aslında. Tuvaletleri falan yıkamıştım. Şu an sadece bulaşık makinesini boşaltacağım. Bir de yerleri sileceğim. O kadar.
Mesajlarını yüzünden aldılar bunu, sesli mesajlarını, konuşmalarını, mesajlarını yüzünden aldılar bunu hep.
Tamam işte onunla alakalı bir durum yok ki, işte o sana ne anlatıyordu Arife Hanım'la ilgili falan, sen onu anlatacaksın. Kendini sıyıracaksın. Bir gece evvel Arife Hanım'la ilgili ne anlattın? O diyor ki sabah gel gidelim.
Arife Hanım'la herhangi bir konuşma geçmedi aramızda zaten.
Sen herhalde duymadın gece.
Yarın giyiniyorum olur. 300 lirada 100 lirada olur, 400 lira dediğim mi yalan? Neresi yalan bunun şimdi?
Kadir bak, sabahlara kadar sen Sinan'ın evinde bulunuyor musun? Gören komşular varmış. Bak Sinan'ın ablası ne dedi? Dedi ki her gün dedi, her akşam dedi, sabahlara kadar dedi Sinan. Komşular da şahit buna dedi.
Ben farkındaysan ben yanında kalsaydım niye gidiyorum?
Tamam, ne konuşuyordunuz? Sabahlara kadar ne konuşuyordunuz?
Ama olayla alakalı mesaj hiçbir şekilde alakalı bir yok.
Tamam o zaman yani Kadir sana böyle anlattı anlattı.
Annesinin ballısı.
Sen de heveslendin.
Tartı.
Tatilde Evet, Dudu falan vardı.
Yanında Dudu.
Orada polisin önünde benim hanıma tartışıp küfür edip darp ettin mi etmedin mi?
Küfür ettim ama taciz etmedim ben ona.
Tamam. İki, bu üç. Üçüncüsü, bu hocalar da Kur'an kursundan gelirken benim hanımımı kovalayıp çocuklarımla beraber amcasının evine kadar kovalayıp kapıyı kilitleyip kapıya elinle böyle dang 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 vurdun mu çık kapıya diye.
Buraya varmadım lan ben.
Canını zor atıyor benim hanımım bir de.
Herkese selam. Şu televizyonu artık bir kısayım. Günler o kadar yoğun ve karmaşık geçiyor ki hiçbir şekilde düzenimiz yok. Ve bu yüzden kamerayı da elime alıp doğru düzgün video çekemiyorum açıkçası. Şimdi Öyküyü doyurdum ve tekrar uyutmaya çalışıyorum.
Diyorum.
Maalesef ayağımda sallamaya alıştırdım. O yüzden şu anda refli yatağında sallıyorum ama refli yatağının üzerinde kustuğu için kılıfını yıkadım. Şu an refli yatağının üzerinde kılıf yok. O yüzden üzerine battaniye serdim. Ama zaten şu an neredeyse uyumuş. O yüzden onu yavaşça bırakayım ben. Şöyle ayağımın yarısıyla <laughs> yarım sallamaya karar verdim bu şekilde şu an çünkü tam olarak uykuya dalmadı. Neredeyse 4-5 gün sürdü bu vlogu çekmem ve aslında hiçbir şey doğru düzgün çekemedim. Dışarı çıktığım anlarda hiçbir şeyle kamerayı elime almak aklıma gelmiyor. Ama bundan sonra daha güzel videolar çekmeye çalışacağım. Beni takip ederseniz sevinirim. Görüşürüz.